Merhaba arkadaşlar. Bugün satrancı öğreneceğiz. Satrancın merkez adlı bölgesi. Şu kalın bölge. Peki bu merkezin ne önemi var? Bir dakika, yanlış yer işaretledim. Şimdi bu bölgede oyuna bu bölgeyi bir kere ele geçiren oyuna hakim oluyor. Yani şimdi ben şimdi bu merkez bu bölgeye odaklanırsam oyuna daha çok hakim olurum. Rakip eğer odaklanmazsa hiç kusura bakmasın, kendisi kaybeder. Şimdi mesela ben merkezden şöyle oynadım. Fark ettiyseniz hep hep bazı açılışlarda piyonlarını böyle sürüyorlar. Tabi Berlin savunması mı artık neyse onu araya koymuyorum. Böyle böyle bilmem ne oynuyorlar. İşte açılışta merkezi ele geçiriyorlar ki açılış bir işe yarasın. Şimdi ben böyle oynadım mı rakip de böyle oynamalı ki merkezde avantaj sağlayabilsin. Şimdi siyah böyle oynamadı diyelim ki. Şimdi siyah böyle oynamadı. Gitti şu hamleyi yaptı. A beş oynadı. Şimdi ben bir daha merkeze piyon getiriyorum. Bu piyon sürüşlerimle fark ettiyseniz fillerimin de yolunu açıyorum. Ayrıca vezirin gidiş alanını arttırıyorum. Şimdi arttırıyorum. Şimdi ben burada arttırdığımda kale altı çıkmak istiyor siyah. Hiç şimdi ben burada amaç kale altı ise hiç kusura bakmasın, ben fille bunu alırım. Bedavaya yerim. beş puana üç puan. Değer mi? Hayır, değmez. Sizce de değer mi? Hayır, değmez. Bence de. Şimdi hadi piyonla aldı, atla aldı. Hay ne önemi var ki? Bir kere senin en değerli taşın gitti. O yüzden siyah bunu yapamaz. Diyelim ki siyah yine kenardan oynuyor. Acemice davranıyor. Şimdi ben o taşımı geliştireceğim. At. Şimdi atı ben sizce buradan mı geliştirmeliyim? Yoksa buradan mı geliştirmeliyim? Bakın size bir kopya da verdim. Elbette elbette şuradan çıkmalıyım. Çünkü neden? Merkezi alıyor. Eğer, eğer şimdi ben şuradan çıksaydım ne fark olurdu? Yine aynı yer değil mi? Arkadaş sen niye saçma sapan yerlere gidiyorsun? Hay doğru yol varken niye yanlış yola sapıyorsun? Alakasız kareleri kontrol ediyor. Şuraların şuraların bilmem nelerin ne önemi var? Ama atı eğer sen öyle değil de Şimdi öyle değil de at E üç değil de at F üç çıkarsan daha iyi olur. Hem de merkezin iki karesini almış olursun. Şimdi şimdi ben siyah da bu sefer atını kenardan çıkıyor. Olabilecek en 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 kötü hamleyi yapıyor. Şimdi biz yine atımızı merkezi yerden çıkalım. Siyah atını kenardan çıkıyor. Şimdi, şimdi beyaz filini geliştiriyor. Genel bir tavsiye bu arkadaşlar. Önce atlar sonra filler. Tabi bazı durumlar var ama eğer bunları engelleyen bir şey yoksa önce atlar sonra filler. Peki şimdi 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 siyah şöyle piyonunu sürsün. Biz de artık öteki filimizi geliştiriyoruz. Bakın iki atlar, filler. Şimdi siyah böyle saçma bir hamle yapsın. Yine ne işe yaradığı belli değil. Beyazlara artık biz rokumuzu da atalım. Ve şahımızı da güvenliğe aldık. Şimdi siyah artık şurada filiyle oynasın. Ve biz artık saldırıya geçeceğiz. At, atımızı merkezi yere geleceğiz. Siyah saçma hamlelerle devam ediyor. Atını B dörde geliyor. Atını B. Neredeydi o? Heh. At B dört. Bunun ne anlamı var? Gerçekten ha. Bir, bir dakika, at E beşteyken dikkat edin. Hem hem şey yapıyor, merkezi ele geçiriyor, hem de yeni bölgelere saldırıyor. Hem de vezirin yolunu açıyor. Şimdi at B dörde gelince vezirle piyonu yiyoruz. At C iki piyonunu yemiş. Burada fille piyonu alır şah, fil alır F yedi şah. Mat mı? Hayır değil. At yiyebilir. İki düz bir yan giderek. At yiyince de vezirle çapraz gidip yiyebilir. Şah çektik. Şah bizi yiyebilir mi? Yiyemez. Çünkü at korumakta. Ne oldu? Şah ve mat. Gördüğünüz gibi e, siyahlar prensiplere aykırı oynadı. Açılışta önemli olan iki şey merkez ve gelişimdir. Bunları unutmayın. Oyuna başladığımızda bizim adamlarımız kenarda duruyor. Şuralarda, şurada duruyor. Bizim yapmamız gereken onları satranç sahasına en uygun şekilde yayacaksın. Bunu yapan beyaz da oyunu kazanmayı başardı. Evet arkadaşlar, videomuz burada e, sona ermiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.